Sayın seyirciler, bu arada e, Final Four sonuçlandı. Fenerbahçe e, şampiyon oldu. E, A Spor muhabiri Erdem Akbaş'a bağlanıyoruz. Evet Erdem. Ben...
Bugün iki şampiyon oldu değil mi? <laughs> İki takım
Efendim?
Evet, evet.
bugün şampiyon oldu.
İki takım şampiyon oldu bugün.
E Galatasaray ve Fenerbahçe.
Evet. Evet Erdem Akbaş, anlat bize orada neler oluyor, hava nedir?
Helal olsun.
Fenerbahçe'nin üstündeki Ali Koç baskısı azaldı mı?
Cemil Barlas, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Fenerbahçe ve ülke Türk basketbolu tarihinde çok önemli bir gece yaşıyoruz. Fenerbahçe ikinci kez Euroleague şampiyonluğuna ulaştı. Elbette çok önemli bir zafer hem Fenerbahçe adına hem Türk basketbolu adına, Türk sporu adına. Dubai'de düzenlenen Final Four'da önce Ergin Ataman'lı Panathinaikos'u eleyip ardından Monaco karşısında önemli bir galibiyet aldı. Maç genelinde ilk yarı Monaco çok daha üstünde ama ikinci yarıda Fenerbahçe maça ağırlığını koydu ve karşılaşmadan galip ayrıldık. Bu anlamda tabii ki ülkemizde futbol çok fazla konuşuluyor ama basketbolu da Fenerbahçe'nin birçok Türk gencini basketbola yaklaştırdığını, sevdirdiğini görebiliyoruz. Uzunca bir yıllardır Fenerbahçe Türk basketboluna önemli bütçelerle önemli katkılar yapmaya devam ediyor. E, tabii Cemil Barlas, senin soruna da döneceğim. E, Ali Koç'un e, üzerindeki seçim baskısını azalttı mı? Her şeyden önce Fenerbahçe adına çok önemli bir zaferdi bu. E, tabii ki de başkanlar e, Fenerbahçe'de hem Aziz Yıldırım hem Ali Koç e, olimpik branşlara çok ciddi katkılar vermeye devam ediyor ve düzenli olarak Fenerbahçe basketbolda e, bu istikrarı sağlayabilmiş durumda. Elbette Fenerbahçe camiasında da bu zaferin çok olumlu yansımaları olacaktır Cemil Barlas.
Evet, Erdem Akbaş'a verdiği bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.